Merhaba siz sevgili yarışsever mensubu dostlar, arkadaşlarım. Bugün 11 Aralık 2021 Cumartesi Adana yarışlarına ait olan yorum ve kritiklerime başlamadan önce Adana'da havanın açık ve güneşli olduğu bilgisini verdikten sonra bugün için fazla da lafı sözü uzatmadan geçiyorum günün dördüncü. Altılı ganyanlarımızın birinci ayağı olan 14 handikap dişi 2 yaşlı İngilizlere mahsus 1400 metre mesafeli kum pist bu yarışta. Şimdi arkadaşlar, yarışı koşturduğumuz zaman ön tarafta Best of Fatoş'un makinalı tüfek gibi gideceği, Angel of Sand'ın makinalı tüfek gibi gideceği, Karigna'nın ön tarafa makinalı tüfek gibi gideceği yarışta bugün için. Adeta son koştuğu yarıştan sonra pistte, idman pistinde yaldır yaldır yaldıran, bugün için ekürüsünün de yardımıyla sonlarda mermi gibi gelmesini beklediğim bir numaralı Çilkeleş ilk şansı safkan. Daha sonra bu yarışa Dilbağ taksi ilavesiyle koşacak olan ve son koşmuş olduğu ikinciliğinde bence Adana'nın en iyi atlarından birine geçirip ikinci olan 6 numaralı Miracle Princess Kue ikinci şans safkan. Daha sonra yine Ankara'dan Adana'ya gelen, bizim burada hiç görmediğimiz fakat iyi durumda olduğu söyleniyor 7 numaralı Karlova 3. şans safkan. Son olarak da son koşmuş olduğu yarışı kazanırken sonlarda çok iyi aksiyonlara sahip olduğunu net olarak söyleyebilirim ve idman pistinde de çok iyi durumda görünen 8 numaralı Lady Hope diyor. Sırayla 1, 6, 7 ve 8 sıralamasını önerdikten sonra geçiyorum günün 5. Altılı ganyanlarımızın 3'ün ikinci ayağı olan 15 handikap. 3 yaşlı Arap taylarına mahsus 1400 metre mesafeli kum pist bu yarışta. Yarışı koşturduğumuz zaman ön tarafta Şenati'nin kaçacağı, Kumantay'ın kaçacağı, Uğurtay'ın kaçacağı, bunların hepsi ön taraf atı. Maşallah ön taraf atları yan yana gelmişler bugün için. Son koşmuş olduğu yarıştan sonraki formunu aynen koruyan, sonlarda etkili split yapmasını beklediğim 5 nolu Yücel ilk şansı safkan. Daha sonra yine idman pistinde pırıl pırıl bu taraftan o taraftan bu tarafa gelen, yani yarışı koşuyor gidiyor geri geliyor gidiyor geri geliyor. 3 numaralı Sarraf Baba ikinci şans safkan. Daha sonra yine son yarışından sonra yapmış olduğu idmanlarında anormal derecede aşama kaydettiğini net olarak söyleyebileceğim size. 6 numaralı Bay Zengin diyor. Sırayla bu yarışı verecek olacak olursam sizlere 5, 3 ve 6 sıralamasını önerdikten sonra ikinci video için bir dakika ara rica ediyorum.